Evet arkadaşlar, şimdi e, gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar mesela hani biliyorsunuz çok güçlü bir rakibim diye geçiniyor Elvis King. Şimdi biz onunla biz onunla adil bir şekilde kapışsak kim yener sizce? Valla muhtemelen ben yenerim. Çünkü yani stüdyo kayıt doldurdu, açık belli. Çünkü kayıt doldurmasa mikrofonu yakınlaştırır götürür. İkincisi, eski siz Amerikalılarda bilmiyorsunuz, ilginç şeyler vardır. İlginç teyipler vardır. Bunlardan bir tanesi de mikrofon gibi çalışan teyiptir arkadaşlar. Yani bu sistemlere sahip Amerikalılar. Amerikalılar her çılgınlığı yapmışlar. Bu teypleri koyduğunuz zaman sesiniz yükseliyor. Ta arşı alaya çıkıyor. Yani ara düzenli yaptığınız zaman arabanın içinde. E tabi siz göstermiyorsunuz, sadece bunu gösteriyorsunuz. Uyanıksınız ya. Birisi de sizi deşifre etmeyecek. Ondan sonra el bebek gül bebek, peki müsabaka geldi. Müsabakada bakıyorsunuz ki Ersin Baba yenmiş. Rakiplerini dokuz sıfır yendi. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben hile kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum da onda. O, onlar hile. Mesela bir program daha var arkadaşlar. Onu belirteyim. Çoğunuz bunu yapabilirsiniz. Ses yükseltici boosterlar var. Booster diye yazar. Booster. Amfi programı, amfi. Equalizer programı diyebilirsiniz. Bunları Google'a yazdığınız zaman çıkar. Ve karşınıza bir program olur ama bakın cihazınızı riske edebilirsiniz. Cihazınızın çıkış katını, hoparlörünü anında yakabilir. Bu tür cihazlar. Hiç güvenilir yok. Sonra mesela ben bir tanesini aldım yaktım. Kullandım. Kullanmadım değil ama bir süre sonra mikrofonum infilak etti. Epey süre bekledim, ondan sonra telefon aldım. Hiç değmedi. O yüzden size de önerim, böyle şeylerden kaçın. Çünkü onlar emme basma tulumba. İyi bir programa da ya denk gelirsiniz ya gelmezsiniz. Onun için hiç önermiyorum yani. Sonra bunların paralı olanları var. Beşer euro lira, altı yüz lira ayda para alıyorlar bunlardan, vatandaştan. Adeta söğüşler gibi.
Sanatçı söver gibi yani. Genç sanatçıları daha doğrusu işten uzaklaştırmaya dair bir anlam. Şimdi arkadaşlar size söyleyeyim, bu portalda aşağı yukarı yenişemediğim bir tane adam ol kalmadı. Sizin o kayıtlara böyle aldığınıza bakmayın. Bu tamamen simülenin hatası arkadaşlar. Ya telefonumun azizliği ya da simülenin hatası. Çünkü ben her defasında yendim, kontrol ettim. Kulağımdan çıkan sesi kontrol ediyorum. Karşı taraftaki sesi kontrol ediyorum. Yendiğimi gözüm, gözlerimle gördüm. Sesimin çok güçlü olduğunu gözlerimle gördüm. Yani sizin göründüğünüz gibi değil bunlar. Siz de diyorsunuz ki yenildi diyorsunuz değil mi? İçinizden öyle bir <laughs> heves geliyor ama unutmayın, karşı karşıya gelirsek düelloda e, o zaman görürsünüz. İşi gerçeğini yaşarsınız. Kiminizde gerçekten güçlü sese sahip olanlar var. Onlar bu işin dışında. Ama arkadaşlar ben birçok sanatçı yendim. Ben bunu gözümle gördüm. Çünkü gerçek sesim yüksek. Yani olağanın dışında bir ses var bende. Olağanın dışında. Bir İbrahim Tatlıses sesine çıkabiliyorum mesela. Aşağı yukarı. Tamamen değilse bile. Bir Orhan abi sesine çıkabiliyorum. Orhan Gencebay deyip geçmeyin. Ciddi bir ses Orhan, Orhan abi. Güçlü bir seslerden bir tanesi Ferdi Tayfur. Sesine çıkabiliyorum. Elvis Presley, Frank Sinatra. Onların sesinden okuyabiliyorum. Hadi, hatta zannediyorsunuz ki onlar okumuş. İşte yanlışını da burada ben okuyorum. Yani her videoda benim görüntüm, benim videom. Üstelik de efekt kullanmadım. Bilgisayar efekti kullanmadım. Bana Simüle hakkını iyi tanıyorsa, ne kadarını tanıyorsa onu yapıyorum. Şimdi son zamanlarda bir uygulama çıkarttılar arkadaşlar. Gıcık kalktık yani. Ya notadan çalmış çalmış parçayı böyle kesip kesip kırkıp kırıp kırıp parçalamış atmış. Yani yazık ya. Yani beni izleyen insanlar da artık hayal kırıklığına uğruyorlar. Onların sayesinde. Bizleri tamamen kurban ettiler bütün sanatçıları. Böyle saçma saçma işler yapmasınlar. Biz bu durumdan şikayetçiyiz. Parçanın orijinalini alt, alt şekilde yayınlasınlar. İnsanlar buna hak ediyor.
Avare mesela kesildi. Ondan sonra Bossa Nova kesildi. Ve parçadan başka her şeye benziyor. Yanında enstrüman eşlik edemiyor artık o parçayı. Niye edemiyor? Çünkü basit. Oradan kırpmış, buradan kırpmış. Enstrüman nerede, nasıl çalacak onu? Her tarafından çalmış. Çalıntı eserden bir şey olmaz arkadaşlar. Orijinal eserden üretim olur. Yani orijinal yapılan müziklerden üretim olur. Biliyorsunuz Müslüm Gürses'i de taklit ediyorum bu arada. Ondan sonra Ümit Besen, Ferdi Özbeğen, Tarkan, ondan sonra birçok sanatçı var yani. Şerik, Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay. Yani bunların toplamını tutsanız yaklaşık iki yüz sanatçı, iki yüz. Sinema sanatıyla beraber, sinema ses sanatkarlarıyla beraber iki yüz tane sesi taklit ediyorum. Ha, daha geliştirmeyecek miydim? Geliştirecektim. Ama ama felek aramıza ayrılık koydu. Çünkü ben ciddi derecede rahatsızlandım. Kaç defa oldu bu. Bir kere değil, tekrar etmedi. Ve üstüne üstlük de gariban bir sanatçı olduğum için kimse de bize sahip çıkmadı. Ama önemli değil, sağ olun, sizin sevginiz yeter. Bizi sevenler bize yeterli. Şimdi size diyeceğim şu arkadaşlar. Kısacası rahatsızlığın bazı şeylere engel, engel oluyor halen. Ama buna rağmen direniyoruz. Yani bir iki video atıyoruz, üç, üç video atıyoruz, dört video atıyoruz. sekiz on. E bir de bunların hediyesi olacak yani. O bayanlar hediye atmazsanız sinirleniyorlar. Yani haklı olarak sinirleniyorlar. Oynamazsanız niye oynamadın diyorlar. Ne yapacağımızı biz de şaşırdık. İstediğimiz zaman oynayamıyoruz yani onların istediği karaktere göre. İstediğimiz zaman da sahneye çıkamıyoruz artık. Yani kural gereği böyle. Çok sağ olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Başkandasınız. Çok sağ olun.
Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hediye atmadım arkadaşlar üzülmesinler. İlk fırsatta hediyeleri telafi ederim ben. Aklıma gelen ikinci turda da hediyenizi telafi ederim. En azından birinden birinde almasanız bile hiç üzülmeye değmeyin. Bu benim mali durumum olmadığından dolayı oluyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz değil mi? Çok sağ olun. Teşekkürler.